Merhaba arkadaşlar. Ee, zuupermacro S C Bus tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu kısımda e, S C Bus'ın nasıl çalıştığını anlatacağız. S C Bus'ta benim S C'lerim F altıda olduğu için F altıyı ilk tuşa, ilk kutuya giriyoruz. E, ve kaç tane slot varsa o kadar slotu buradan işaretliyoruz alttan. E, ve ardından atak yaptığımız sayfa hangisi ise ikinci kutuya da atak yaptığımız sayfayı yazıp e, belirlediğimiz süre, örneğin otuz dakikada bitiyorsa bunlar, e, bu S C'ler otuz dakika olarak buraya girdikten sonra otuz dakikanın sonunda tekrar atağı durdurup S C'lerinizi basıp devam edecek. Ben videonun kısa olması açısından buraya şu an e, on bin M S gireceğim. Yani on saniye. Onu deneyeceğiz. Şu an S C bası atak yaptırarak çalışacağım. Çalıştıracağım. Şu an atağı başlattım. Alttan da aynı şekilde e, ana panelden sayacı takip edebilirsiniz. iki saniye kala tüm makroları durdurup e, bizim S C sayfamıza geçip tüm S C'leri basacak. Ben burada S C'leri daha önce bastığım için şu an basmamış gibi görünebilir ama e, S C'leri basıyor. Tekrardan deneyeceğiz. Şu an dediğim gibi döngü haline gene iki saniye kala tüm makrolar durdurdu. Şu an bütün S C'lerimizi bastı. Tekrardan atak sayfamıza dönüp atak yapmaya devam etti. Peki aynı zamanda e, ben oto tamirle beraber S C Bus'ta kullanabilecek miyim diye soranlar olacak. Tabii ki kullanabileceksiniz. Bunu da şimdi göstereyim. Herhangi bir çakışma, bir şey olmayacak. Buraya mesela on bir saniye yazmışız. Videonun kısa olması açısından bu sürelere girdim arkadaşlar. Normalde tabii oto tamiri siz on dört on beş dakikada bir, S C Bus'ı otuz dakikada bir yapacağınız için ona göre süreleri ayarlarsınız. Ben stabil olduğunu göstermek için bunu yapıyorum şu an. Şu an atağı başlatacağım. İlk önce S C'leri bir daha silelim. En azından ekranda görünsün, anlaşılsın. Atağı başlattım. Aynı zamanda alttan da takip edebileceğiniz sürelerimiz de var. Panel kapalı olsa bile ana panelden süreyi takip edebilirsiniz. Şu an auto R P R'nin süresi geldi. Makroyu durdurdu. Magic Hammer'ı bastı. Atağa devam etti. Şu an gördüğünüz gibi süreler aynı gibi görünüyor. Çakışma olacağını düşünebilirsiniz. Çakım, çakışma olmayacak. Öncelik, makroda öncelik kısmı var. Ee, S C'leri şu an basıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, şu an auto R P R'ye geçti. Auto R P R'yi yaptı. Aynı şekilde atağına tekrar devam ediyor. Herhangi bir problem olmadan atak ve S C bastırma işini yaptırabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Minor videosunda. Ee, iyi günler diliyorum.